Hepinize selam gençler. Şimdi sniper modundayım. Hadi dedim sniper modu açayım, sniper gireyim. Ne kadar kötü oynadığıma bakın şimdi, tamam mı? Bir de kurmalı aynen. Bak şimdi. O kadar kötüyüm ki sniper'da. Bak izle şimdi. Adam yok mu lan? Kankam o karı al, versene bana ya. O kar lazım biliyor musun? Tabancayı da alayım da ne olur ne olmaz. Oo AVM. Şunu mermisini değiştireyim de. Ananı satayım. Hepinize selam gençler. Kurmalı modunda ikinci denemeden SEA. Bak fark ettiniz mi? Hiç. Ya arkalanıyorum ya başka yerden mermi geliyor. Bıktım lan. Vallahi bıktım ya. Adam AVM bulmuş, ben de götü boklu Kar 98 var. Adalete bak abi. Yine öleceğiz bak görürsün. Aa yine kurmalı anasını satayım. <laughs> Ya alacağım ya. Yine öleceğiz, izle. Bak güzel AVM versin. Oyunu taşımazsam adam değilim bak. AVM ver, AVM ver. Bir de scope ver. 2x de olur. Lazer de olur. Hadi, hadi, hadi. Oo 3 level kask, tamam tek yemeyeceğiz. Kafadan. O ne lan? Aha. Bırak lan onu. Oğlum laklısın şerefsiz. Laklı. Lan bu ne? Ana adama bak. Bu ne oğlum? Allah senin belanı versin. Geri zekalı.
Ya oğlum. Kaç tane kilim çalındı lan? Oh, ver ver ver. Ver, o herkes de AVM var anasını satayım. Bir mermi atsalar ölecektim ha. Peki kimse de scope olmama saçma şey, scope diyorum. Sağlık malzemesi, kit falan. Sinirim bozuldu moruk. 3 kilim çalınmıştır ha. 7 kilim olacaktı, ne güzel. AVM var burada. Şş, Diablo. Seni mal ederim ha. Oy! Çalacağım. Çalamıyorum. Ben ona headshot attım bu arada. Öldüm. Ay Kezban. Ay. Bu hareketleri fazla iyi yapamam, o yüzden bu kadar çok seviniyorum. Ben çok sakat gidiyorum şu an. Yapma Berk. Kendine hakim ol. O adam yok orada bu arada. Bu arada. Neredesin? Ben buna güvenemiyorum. Ah! Oğlum bir köyünüze gider misiniz lütfen? Af. Çok korktum biliyor musunuz mu? Hadi bir gidelim. Şuna bir altı takmamız yok mu ya? Çok yakışıyor. 8'i sevmiyorum. Aa, olmaz öyle ama. Oraya bakım derken sağdan soldan yiyeceğim diye korkuyorum ya. Şunun <laughs> mermisini doldurayım da ne olur ne olmaz. Adamı bir bada atarım AVM ile, sonra tak tabanca. Geç anasını satayım. Hiç uğraşma. Niye uğraşıyorsun ki? Öldüm. Wow. Aha. Ceylan. Bak şimdi vuramıyorum. Ben giden adamı vuramıyorum. Engelliyim. Görüyor musun? Bana sabit olması lazım. Ama solkay bombalarım meşhurdur. Kanka ben orada değilim ama sen bilirsin. Gerizekalı. Aa! Kitim yok. Ne yapacağım? Bela kitim yok. Oğlum benim kitim yok.
Öldüm ha, adam badası öldük. Aha aha aha. Aha. Aha aha. Anam çık gel. Sabit dur. <laughs> Köyüne kankam. Aha kit. Oo. Allah veriyor moruk. Öldü öldü o. Bak şimdi scope kullanmadan izle. İzliyor mu? Fazla gaza gelmiş olabilirim. Bunu basacağım ben. Zaten zamanımız bol. Ama o kadar da demedik moruk yani. Sen vuruyormuş oradan. Bak bak hemen tabanca çirkef. Hemen tabanca. Al lan. Tamam sende varsa bende de var. Mermi bitiyor ama benim. Abi içinden geçiyor. Aa! Bak. Vurmayacağım bak. İzle bak. İzliyor musun? Bak. Sakin kalacaksınız her zaman bak. Görüyor musun? Çok panik yapıyorum ben moruk. Kendime güvenmiyorum ya. Her zaman sakin kalın böyle durumlarda. Adam iyiyse sakin kalmayın. Vurmaya çalışmaya çalışıyorsa siz de ana. Şerefsiz. Neredesin lan? Bunlar iyi moruk. Bunlar iyi. Sağlamlar. Bak böyle durumda ne yapacaksınız? Her zaman safe kalın. Bak soldaki beni bekliyor. Nerede o? Bilmiyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum. İzle. Sen misin bana artistik yapan? O da attı. Atacağınız bombaları seveyim.
Bay bay kankam. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim gençler. Kanalıma abone olup bir de bildirimleri açarsanız. Ha bir de like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bak güzel AVM versin. Oyunu taşımazsam adam değilim bak.